Bak şu manyaklara bak, manyaklara. Gitmişler bak. Heh. Annesi kovala şunları. Kovala şunları. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Psikopatlar gitmişler. Annesiyle babasının kafesini işgal etmişler. Şuna bakar mısınız ya? Ne ara bak bak. Bir de yerine de kurulmuş. Oh. Oh, keyifler yerinde. Bu millet zaten şimdi şey peşinde, yavru büyütme peşinde. Bak Kürdan da içeride. Bakın Kürdan'ın yavruları da burada. Kürdan da içeride. Babacığım. Bunlar seni rahatsız ediyorsa çık bir kovala bunları ya. Şş. Bak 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 bak, oradan birisi kafasını kaldırmış. 3 tane yavru var. Bir tane de yumurta var herhalde. Daha çıkmamış o. Herhalde çıkamayacak. Ona bir bakalım. O 2 gündür çünkü yumurta olarak orada. Ben de çok rahatsız etmiyorum bildiğiniz gibi. Şimdi bakalım evlatlara ne yapıyorlar. Çok da böyle rahatsız etmeyelim. Anam. Kurban olurum ben size. Yeni kürdanlar mı büyüyormuş? Şimdi onları da çok rahatsız etmek istemiyorum. Bak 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 bak. Çıkmış bak çıkmış. Şurada yumurtaydı ya bu. Daha dün akşam yumurtaydı. Bu sabah çıkmış. Oh. Bakın buralar siyah aspurla beslemişler. Aspur vermişler kuşlara. Oh, ne kadar da güzeller. Maşallah size. Aşağı yukarı 4-5 günlük var büyük olan. 4 tane çıkmış oldu bu seferde. Hadi bakalım, inşallah uzun ömürleri olur. Yuva temiz. Bir problem yok. Şimdi ben kürdan rahatsız etmek istemiyorum ama şöyle hafif hafif şöyle bir alt üst yapabiliriz belki. Ama temiz. Şöyle 3-4 gün sonra yine değiştiririm ben yuvayı. Kürdanla Mısır'da mama yiyor. Şimdi onları göstereyim size. Bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Çok kıymetliler biliyorsunuz. Bak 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 bak. <laughs> Gözleri, hepsinin gözleri kapalı. Bak yeni yeni açılacak. Anam anam anam. <laughs> Şimdi kürdanla mısırı göstereyim size. Şurayı kapatalım. Şöyle 1, 2. Ne olur ne olmaz. 2 kilit. Annesiyle babası da mamamı yiyormuş. He? Mamasını yiyormuş da yavrularını mı besleyecekmiş bunlar? Aferin size akıllı çocuklar. Arkaya da hazır mama koydum. Öne de yumurta maması koydum. İkisini de yiyorlar maşallah.
Bunlar yiyecekler, yiyecekler. Şimdi gidip yavruları besleyecekler. Güzel gidiyor maşallah. Kürdan ebeveyn işini çok iyi yaptı. Yani Mısır'dan daha iyi bu konuda. Çok iyi besliyor. Biraz daha fedakar bir bakışı var olaylara. Ama Mısır birazcık bu dönemde zayıfladı ve yoruldu diyebiliriz. Bak bak bak. Gagasını siliyor. Gaganı mı siliyorsun oğlum? O yüzden artık bu son kuluçka. Bak Kürdan gidiyor beslemeye. Artık bu son kuluçka. Zaten eğer ki yeniden bir yolma problemi yaşarsak kesinlikle yavruları bu sefer ayıracağım. Ve Kürdan'ı muhtemelen bir sene boyunca yeniden yavru için eşe atmayacağım arkadaşlar. Kürdan Paşa. Hadi git besle, tamam, ben rahatsız etmiyorum sizi. Merak edenler için bu videoyu çektim. Şimdilik böyle yeterli arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.